Einstein'ın mucize yılına geldiğimiz zaman o buluşunu yaptıktan sonra, ünlü makalelerini yayınladıktan sonra aslında Einstein'ın şunu ortaya çıkardığını söyleyebilirim. Geometri yoğunluktur diyor aslında Einstein. Yani geometri yoğunluktur, kütledir gibi meselesine getiriyor. Çünkü geometri gerçekten uzayda yoğunluk şeklinde gidiyor. Bence bunu siz çok güzel anlatırsınız. Özellikle güneş etrafından gelen o ışık deneyini bize bir ufak açıklarsanız çok iyi olur hocam. Hani neden büküldü?
Hemen tam da onu açıyordum zaten bu saniyede.
Yani o güneşin etrafından sinyalin özellikle bükülerek gelmesi bize bambaşka bir şeyi de gösteriyor.
Heh, buldum bir tane
Umut Hocam, sen bu konuya girmeden önce ben burada şunu bir söylemek isterim.
bir saniye. Evet.
Burası çok kritik bir nokta. Space time dediğimiz bir şey var. Uzay zaman biliyorsunuz. Yani uzay ve zamanı normalde biz zihin olarak binlerce yıl tuttuk. Yani konum ayrı bir şey, ayrı bir şey diye. Einstein uzay zamanın aynı şey olduğunu söyledi. Yani uzay zamandır meselesine getirdi işi. Yani ikisi tek bir yapıdır meselesine getirdi diye söyleyebilirim. Hani en basitinden bence. Aslında en büyük buluşlardan bir tanesi o Einstein'ın bize getirdiği mesele de o. O yüzden eğrilikten söz edebiliyoruz bir yandan da. Şimdi o yüzden şeye bağlanabiliriz. Umut Hocam'ın ne demek istediğini daha rahat anlayacağını düşünüyorum.
Evet. Şimdi bir tane video buldum şu anda YouTube'da Curvature of Space-Time Simulation diye.
Bireysel olarak.
Umarım Deep Programmer Lopez bize telif vermez. Bak, subscribe yapıyorum. Lütfen vermeyiniz. İyi, iyi <laughs> kardeş YouTuber'lar olarak <laughs> subscribe'ımızı da verelim. Neyse, kısacası burada örneğin güneşimiz var. Güneşin kütlesinden dolayı uzay zamanı büküyor. Şimdi hep burada yani bu yayınları takip eden arkadaşlar burayı kaçırmayalım. Kütle çekim dediği şey aslında kütlenin çekmesi bir şey diye bir şey değil. Kütle mıknatıs falan değil. Kütle uzay zamanı büker. Büktüğü uzay zamandan dolayı bir çekim oluşturur. Bakın gördüğünüz gibi çevresindeki, örneğin çevresinde dünya dönüyor ya da herhangi bir gezegen dönüyor. Gezegenin de kendi kendi kütlesinden dolayı o da uzayı büküyor. Şimdi burada şunu düşünebilirsiniz. Şurada sanırım bununla alakalı bir fotoğraf vardı şurada yukarıda. Bakın gördüğünüz gibi örneğin şu anda dünya şu güneşin çevresinde dönüyor. Örneğin dünyanın güneşin çevresinde yavaş dönmesinin ya da Merkür'ün güneşin çevresinde daha hızlı dönmesinin sebebi, hani siz bir kuyuya doğru yaklaştığınızda böyle aşağıya doğru kuyuya iniş yaparken böyle hızlanmaya örneğin çevresinde dolanıyor olsanız kuyuya yaklaştıkça daha da hızlanırsınız. Aynı duşta su dökülüyor. Aşağıda delik var. Deliğe iyice yaklaşınca deliğin çevresindeki su daha da hızlanmış oluyor. Aynı bu da bunun gibi bir şey. Güneşe ya da o büyük kütleye ne kadar yakınsanız o kütle o kadar çok uzayı büküyor. Büktüğünden dolayı bu etkiyi daha çok hissediyorsunuz. Buradaki görüldüğü gibi.
O nedenle çevresinde dönüyorsunuz. Eğer ki siz kütlenin direkt üzerindeyseniz doğal olarak zaten üzerinde bulunmuş oluyorsunuz.
Rıza.
Onun için dönmenize gerek kalmıyor. Ama ne kadar yakınsanız o kadar hızlı dönmüş oluyorsunuz. Ne kadar uzaksanız o kadar daha yavaş dönmüş oluyorsunuz. Yani kütlenin çekimi diye bir şey yok. Evet, ismini kütle çekim diye bir verdik ama kütle aslında çekmiyor. Kütlenin büktüğü uzay zaman çekmiş oluyor. Uzay zaman sayesinde biz o kütlenin çevresine dönmüş oluyoruz.
Çünkü koordinat sistemi, oradaki koordinat sistemi farklılaşıyor hocam. Oradaki koordinat sistemi artık kareli bir koordinat sistemi değil, eğrisel bir koordinat sistemi oluşuyor orada. Doğal olarak sizin takip ettiğiniz yapı da tamamen onun döngüsünde olmuş oluyor. Aslında yani şöyle fiziksiz evren açık.
Girdap, evet, girdap diye.
Evet, evet, girdap.
Girdabın merkezine yaklaştım.
Yani fiziksiz evren açıklanabilir mi? Açıklanamaz tabii ki ama bazen hiç kütleyi hesap etmeden muhteşem hesaplara ulaşabiliyorsunuz. Yani Umut Hoca bunu çok daha iyi bilir ne demek istediğimi. Yani kütleyi hiç hesap etmeden de muhteşem şeylere ulaşabiliyorsunuz ki biz ona işte kinematik diyoruz yani hani teknik açıdan baktığımızda. Bununla ilgili bak uzayın eğriliğinden biz faydalanıyoruz aslında. Yani çok ciddi faydaları da var bize bu noktada. Ne gibi? Onun etrafında yörünge belirliyorsunuz. Mesela filmlerde izlemişsinizdir. Siz uzay mekiğini hızlandırmak istiyorsunuz ya da işte dünyaya geri getireceksiniz. Ayın yörüngesinden faydalanıyor değil mi Umut Hocam? Yani ayın yörüngesindeki hızlanmadan faydalanıp oradan fırlayıp geliyor. Apollo 13'ün filminde mesela bunu arkadaşlar çok rahat izleyebilirler, istiyorlarsa görebilirler. Yani aslında Umut Hoca'nın burada söylediği şey geometrinin ve fiziğin akıllı bir şekilde kullanımının bize yakıt tasarrufu var, ondan sonra daha uzun erişim imkanı var.
Tabii tabii.
Yani sizin yaptığınız o temel olarak gördüğünüz, şu anda bizi izleyen arkadaşlara şöyle söyleyeyim. Yani lisede gördüğünüz bilgiyi gerçekten küçümsemeyin. Onun üstüne biraz gittiğiniz zaman sizi bambaşka yerlere getiriyor.
Evet evet.
Yani bunu söylemeye çalışıyorum. Değil mi Umut Hocam? Haksız mıyım bu konuda?
Ya karmaşık karmaşık sayılar falan örneğin çok karmaşık <laughs> geliyor olabilir size ama yarın elektronik mühendisi, elektrik mühendisi falan olursanız karmaşık sayılarsız iş yapamazsınız. Ya da yani ne bileyim yani çok bunun gibi matematikte gördüğünüz çok fazla dersi özellikle üniversitede ya da gerçek hayatta bununla alakalı bir iş yaparsanız vay diyorsunuz ya bu gerçekten buna mı bu işe mi yarıyormuş diye söyleyeceğiniz çok şeyler olabiliyor.